Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim oynadığım oyunlardaki oyunları biraz oynamaya çalışacağız. Roblox var. Böyle bir adam var. Bir de böyle bir oyun var. İlk önce bundan başlayalım. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Bunu oynadım ben biraz ama bir tanecik bölüm atladım. Robot oluyor bir tane robot. O da bize yardım ediyor. Ama onu güçlendiremiyoruz. Nedense. Ve o robotumuzu görüyor musun? O robot bizim robot işte. Hadi bakalım. Hmm, tamam. İkinci böl ikinci gün. Hmm, güzel şeyler var. Aa, yedinci gün çok güzel bir şey var. Onu açacağım. Ben niye şeyimi yapamıyorum? Aa, vermeyeceğim çünkü yok. Bunlar güçlü galiba. Bu mu geldi? Bu ne? Bunlar da bunlar herhalde. Bunlar daha mı güçlü? Bu ne? Ha, bunu mu güçlendiriyoruz? Bunlar kutulardan çıkıyor herhalde. Tamam, başlatayım o zaman. Heh, buradan. Bunları da dövelim. Renkli olanlar ne? Ya, oyun zor ama. Reklam izleyip. Bu ne? Bunu yüklememişim. Onu yüklemeyeceğim.
Color doesn't mean much.
Ya. Neyse, izletmeyeyim ben size. Arkadaşlar nerede kalmıştık? Hı, burada kalmışız. Acaba öbür oyun çok güzel ama öbür oyun. Ama ben güçlendirmek istiyorum. Nasıl güçlendiriyoruz? Keşke şey olsa. Açabilsek. Buradan mı? Aa, az olduğu için mi? Tamam, max level oldu. Max level çok iyi. Bu ne? Tamam. Şimdi nasıl açıyoruz? Açıldı mı? Heh. Başla. Buradan hızlı geliyor. Şurayı sen. Ya şuradan.
Ya oyun zor ama. Şurada tamir edeyim. Her yer kırılmış bir de. Ben bunu alayım geliyorum. Arkadaşlar aldım, hemen açalım. Yeni silahım oldu. Hadi gelin şimdi. Gelemiyorsunuz değil mi? Ya oyun zor. Ben bir geri doğ. Arkadaşlar yendim. Arkadaşlar yendim. Para geldi mi? Çok iyi para geldi. Şöyle hemen yapalım. Şimdi bir bakalım nasıl yapılıyormuş. Ya bunlar nasıl yapılıyor? Bilen var mı? Upgrade yapacağım. Max level hangisi? O zaman öbür oyuna geçelim. Öbür oyunumuz da bu. Ben bunu biraz oynadım ama arkadaşlar. Ondan tam da diyemem. Birinci bölümde kal, ikinci bölümde kaldım arkadaşlar. İkinci bölüm çok zor. Zor. Çok zor. Biraz basit ama. Ne oldu? Tamam. Açıyorum. Hangisi olsun? Bu bence bu olsun. Bu iyi. Tamam, başlıyoruz.
Got my money?
Bu ne? Kapı. Nasıl geçeceğiz? Geç. Hı. Şimdi bunu da at.
Tamam. Şimdi. At. At. Ne yapayım? Şimdi şuradaki canavardan kaçacağız. Ne yapacağız? Şurada. Şurada. Değil mi? Kapı. Kapı. Nasıl aşağı ineceğiz? Buraya aktarmanın yolunu bulmayız. Acaba nasıl? Şurada bir şey mi var? Yok. Acaba nasıl ineceğiz? Peki. Kesin bak. Başka bir yerde iş var. Peki oyunla mı ilgili bir şey? Aa, şurada şey var. Buraya girmiştik. Bir şeyler mi var burada? Anlamadım. Yukarı çıkalım. Bye. Bu kapı mı var? Bu nasıl? Oo, geliyor galiba. Arkadaşlar yarın hava altı derece daha sıcak olacak. Atlayabilir miyim? Ne yapacağız? Bir şey var mı? Gene.
Ne oldu ya? Bu ne ya? Nasıl? Ne? Ne oldu ya? Hiçbir şey anlamadım. Kesin bir şey var. Dur ya, şunu şarj edeyim. Tamam. Şey mi yapacağız? Ne oluyor? Ya kapı açık. Değil mi? Hangi böyle kapı açık? Bu ne? Elini okuyacağım. Merhaba. Bakayım. Aferin. Sen nereye geliyorsun bakalım? Nereye geliyorsun bakalım sen? Ben seni rezil hariç. Tek aklımda. Hı. Oldu işte çaka. Ne yapacağım? Bu tarafa gideceğiz. Nasıl oluyor? Çok merak ediyorum. Ben yukarıdan mı yapacağım? Ben şarj doldurmalıyım. Oyunun adını Buralarda da bir şey var. Burada da bir şey yok. Ha, şey orada kaldı. Dur. Ne yapacağım oğlum? Hiçbir şey anlamadım. Şimdi. E buradan da. Aa, Adam geliyor. Aa, pili bitmiş. Aa, pilini bitirsem mi acaba? Şimdi şu butonu basmak istiyorum. Aa, bunu mu koyacağız? Nasıl açıyoruz? Oradan bir şey açılacak. Üstündeki şey açılıyor mu acaba? Acaba şöyle çık yapabilsem mi? Şuradan da. Böyle böyle çekilecek. Belki bir şey vardı şurada. Dikkatlice yürüysen. Belki olacak. Hadi. Atladım. Ey, bu tehlikeli dediğim. Ve düştüm. Çıktım. Acaba şunların içinde mi? Ya istemiyorum seni ya. Bir şey var mı bunların içinde? Yok. O zaman başımıza başlayalım. Şimdi bakalım neler varmış. Burada bir şey yok. O belli. Değil mi? Belli. Bunların hepsini alsam ne olur? Böyle böyle tek tek. Acaba ne çıkacak? Kutu lazım olabilir ya. Aşağıdan <gasps> geliyor. Orada alamadım. Ben şimdi ne yaparım? Ben şimdi ne yaparım? Nereye geliyorsun sen? Lan. <laughs> Nereye geliyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Bak üstündeyim. Ama kapatırsam yakalayacağım mı? Al, seni kilitledim. Çıkamıyorsun değil mi? Oradan çıkarsın. Çık şuraya. Bir saattir çıkamıyorum. Arkadaşlar o zaman bu kadar video yeter. Hepinizi görüşürüz. Bay bay.